Yol boyunca trafik işaret ve kurallarına uymalıdır. Aracı sağa sola savurmadan ve şerit çizgisini takip ederek direksiyon hakimiyetini sağlamalı ve takip mesafesini korumalıdır. Şerit değiştirmeden önce mutlaka sinyal vermeli, aynayla yan ve arka trafiği kontrol ederek şerit değiştirmelidir. Olası tehlikeleri algılamalı, refleksleriyle tehlikeyi bertaraf edebilmelidir. Kursiyer, geçme ve geçilme kurallarına uyar. Sağa ve sola dönüşlerden önce mutlaka sinyal vermeli, aynalarını kontrol etmeli, omuz üstü bakışla kör nokta kontrolü yapmalıdır. Kavşaklara yaklaşırken yavaşlamalı, karşıdan ve yandan gelen araçları kontrol etmeli, geçiş hakkı olan araçlara yol vermelidir. Yol için belirlenen asgari ve azami hız sınırını dikkate almalıdır. Gerektiği kadar hızlanabilmeli ve vitesleri kullanabilmelidir. Yaya ve okul geçitlerinden geçen ya da geçmek üzere olan yayalara yol vermeli. Unutmayınız, önce yaya, önce hayat. Geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlarla karşılaşması durumunda geçişlerine izin vermelidir. Güzergahın uygun bir yerinde otuz kilometre hızla giderken komisyon başkanı tarafından iç ve dış dikiz aynalarıyla trafik kontrolü yapıldıktan sonra verilecek komutla kursiyerden ani fren yapması istenir.